Uğur Dündar gibi çalıştım. Derin araştırmalara girdim. yetmiş beş bin tane videonun ardından ulan dedim neymiş bu sarıgüç dedikleri kadar var mıymış? Çünkü videolarda adamlar sıkıyorlar. O yeni parçaymış gibi diyen var. Harika temizledi diyen var. Ulan dedim benim neyim eksik? Amme hizmetçisi Mahmut olarak gittim, üşenmeden paraya kıydım ve sarıgüç aldım. Milletin yaptığı gibi bakın arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, temizliyorum arkadaşlar gibisinden bir video yapmak istemedim. Sadece e, araba lastiğinde birkaç böyle plastik aksamda denedim. Zaten e, birazdan arabada nasıl bir sonuç olduğunu, lastikte nasıl bir sonuç olduğunu video ile göreceksiniz ama izledikten sonra ya senin arabanın lastiği zaten ölmüş, solmuş diyenler olacaktır. Hiç alakası yok. Arabama da söyletmem ile alakası yok. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim. Zaten videoda da görürsünüz. Çoğu kişi kullanıyor. Kullandıktan hemen sonra daha nemliyken videosunu anlat-, anlatıyor, çekiyor falan filan. Ulan bir bakıyorsunuz ana ne güzel simsiyah oldu lan, ben de alayım, mükemmel e, te-, temizliyor, ortalığın kirini söküyor, parlatıyor, cart cort. Hani reklamda da var ya, bir dakikada yağ çözüyor. Alakası yok. Yani normal bu arkadaşın aspirin markasıyla arasında hiçbir fark yok. Belki bir tık ileri diyebilirim. Bir tık, yani minik bir tık. Aspirin neyse bu arkadaş o. Yani gidip de aynı litredeki ürüne, buna on iki lira bu. Diğeri altı lira falan, hatta beş liraya bile oluyor. Onun litrelikleri var böyle. Beşlikleri daha ucuza geliyor. Ondan alın. Lan aynı lan. Vallahi ya. Lan o kadar video izledim, gaza geldim, ben de gideyim deneyeyim. Aspirinle aynı sonucu aldım. Niye on iki lira verdim lan ben buna? Öyle anlatıldığı kadar da abartı şey temizlemiyor. Lan bu arada ışık gözüme bir vuruyor var ya. Sonuç bu. Görüldüğü üzere böyle sarı güçün reklamını yapan arkadaşlar bir daha düşünsün. Çünkü dedikleri gibi efsane temizlemiyor. Işık sizi yanıltmasın. Üç kere spreyleyip üç kere fırçaladım. Yıkadım, sildim. Kurumasını bekledim. Islak olan yerler simsiyah parlarken diğer taraflar parlamıyor. Yani sonuç itibariyle aspirinle aynı görevi yapıyor. Boşuna eşek gibi para vermeyin. Aha da sarıgüç burada.